Selamun aleyküm. Bir konuşsana kanka. <coughs> Sesin net geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Hayır hayır senin.
Ya geliyor kanka, niye gelmiyor?
<clears throat> Tamam okey güzel. Bir klasik mi kanka bu? Hayır Runik tamam okey.
Yo.
Kafayı yedik.
Kanka senin e, kaç izleyicin oluyor totalde yayında?
Yayında toplam kanka mesela e, istatistiklerinden bakayım bir dakika.
Bak kanka.
Lan telefonum nerede?
Let's go.
Kanka e, yüz on sekiz dakika yayın yapmışım. Mesela evvelsi gün. yüz on sekiz dakikada toplamda dokuz yüz elli kişi izlemiş.
Evet. dokuz yüz elli kişi. Güzel kanka.
En rekorum beş buçuk K günlük.
Oo. Çok iyi lan.
Başka yok aga.
Evet.
Ay, onun da bug'ını buldum bu arada. Şey gibi.
Ha.
Bug da değil de. Oda kuruyorsun kanka.
Evet.
Hayır.
Silah buldum. Evet. Bir havada vurmam yok mu?
Gerizekalı. Kanka yap yaparsın sen onu. Lan bizim adamı şey zannettim. Bizim adam adam zannettim.
<clears throat> Adam değilmiş meğerse. Heh.
Ve <laughs>
Oo, Uzi. Ya kanka hep bir talihsizlik oluyor anasını satayım biz girerken. Niye böyle oluyor ya?
Aynen aga. Bak adamlar gelmedi buraya şimdi de. Ama yine silah yok anasını satayım. Bu nasıl oyun?
Ben bir şeyler buldum ya.
Bende hiçbir şey yok.
Bir.
Hay pompalına harmaç shotgun. Aha orada M yedili bot var.
Üç. Altı.
Aga full rush yapalım diyeceğim de anasını sattım diye ya.
Silah.
<laughs> Aha. Lümine artık ya. Kesin kötü. Kanka alacağım yemedi.
Alırım aga. Geldim bu arada. Benim canım neden yarı ya?
Evet şimdi.
Bunları bırakayım ya.
Kanka şuraya oyna.
Geliyorum aga.
Adam.
Oy orası kalabalık. Adam açıkta geziyor bir de.
Aynen öyle.
Aa yakıyorlar beni.
Yakıyorlar mı seni?
Aga alev aldım ben.
Nasıl becerdin lan?
Ne bileyim. Kanka, alevli kurşun şeysi yok mu? O adam bana oradan Uzi'yle nasıl demeç vurdu lan o kadar? Sen demeç atarsın bayamazsın. Kardeşim.
Biz vurursak da daha da
Abi birazcık yanlış oldu ama ona yakın bir şey kanka.
Hı.
Edeceğim aga lan edeceğim. Göt. Akşam.
Kanarya bizden önce niye girdin Kanarya?
Ya oğlum bu adam.
Kanka ben oynuyorum.
Ay, yine alev aldım ya.
O ne lan?
Şerefsiz seni.
Bir bayayım. Oy.
Ay ay ne oluyor ne oluyor?
Ay ay.
Bak şimdi kanka.
Ne oğlum?
İzliyor musun?
Ya. Biliyorum. Ben ya. O, oynadım ben bayağı.
Oyun oyna. Ee, selamun aleyküm yaptı adamlar.
Bekle gel.
Helal. Ee, geleyim mi kanka yukarıya? Müsait mi yukarısı?
Gel gel. Bir saniye şu skarı alayım da. Ha vuramadım.
O hala karşıda değil mi bu arada?
Hı hı.
Kitim yok.
Kanka o bende de yok ya.
Sende de mi?
Hı.
Ulan be.
Nasıl kalıyor? Nasıl Kanka ben atlıyorum, sen vurursun.
Bir canlı.
Ha. Vur düşür. Lan. Oy kanka. Yapıyorsun bu sporu.
Aga adam sana ananısı ölüyordum.
Lan.
Parmaklarım donuyor ya soğuk hava.
Orası neresi kanka? Hangi şehir?
Denizde.
Oo Denizli. Ya.
Sorry.
Oğlum iki bir şey olmaz aslında. Aha kanka bir şey geliyor.
Geliyorlar mı?
Hı hı. Aa değil mi? Kanka basıyorlar beni.
Bassınlar sana, geliyor.
Gelin ha. Ananı sikeyim istedim kanka.
Ha cid cidden bastılar lan.
Oğlum bastılar beni ya. Abi böyle oynamaz kanka ya. Bu nasıl tutuyor ya?
Canım bir be, acıyın la bana.
Helal.
Ne oldu lan?
Yatın lan aşağı.
Kanka şunlara da bakayım da eksi çekerim bu arada istiyorsan.
Tamam kanka. Başla, sıkıntı yok ya. Uy.
Burada adam var lan. Bir yerden se- ses geliyor. Selam söyle diyor birisi.
Allah Allah.
Aha bir tek sen kalmışsın zaten.
<laughs> Kanka bizim evde ya. Misafir geldi ya, onlar konuşuyor.
Tamam aga, sıkıntı yok. Ne bileyim ben, başka birisi de var zannettim.
Evet.
Hayattalar zannettim, ölmüşler.
Oğlum var ya, bir tane kurşun neyse öleceksin ha.
Biliyorum.
<laughs>
Bir, bir E P challenge.
Aynen.
Ama M dört olsaydı daha iyi olur. Neyse oynuyorum ben ya. Kardeşim selamun aleyküm.
O helal gitsin ya.
Şunu atayım da.
Nereye koşuyor gerizekalı?
Kardeş nereye? Çok
Yakın temas no otuz bir proxy.
e, pek yakın sayılmaz ama orası.
<laughs>
Yine de
O denk getiremez ki. Rahat ol.
yatıyor büyük ihtimal ya.
Aynen.
Neyse gidiyorum ben.
Kanka sen ayakta mı sprey atıyorsun?
Evet.
Oğlum ben eğilerek atıp duruyorum. Alışkanlık olmuş bende. Ayakta sıkamıyorum ama.
Eğilerek sekmiyor kanka bir de bu arada.
Aynen öyle. Ayakta hiç atamıyorum. Ananı kanka arka gelmiş.
What?
<laughs> Neyle taramış? Ay.
A K ile şerefsiz bir de susturucu takıyor.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim ben önümden ateş ediyor zannediyorum. Bu da mermiler çarpınca.
Bırak eskisi gibi kalalım.
Neyse.
Bir şey olmaz. Oo, neler geldi.
Sar başladı.
Ne oluyor lan?
Emülatör ki.
Emülatör. Oy, emülatör versus
Kanka emülatörlere karşı ne diyorsun?
Mobil kanka bir videomuz var bu arada ya.
Var var. Hadi bak.
Ah. Let's go.
Kanka dün bir one tap vurdum şeyde.
Nerede?
Ee, yukarıdan şeyden Tokileri inerken araçta.
Nasıl?
Dürbünsüz aga. Tek tık dedi adam düştü anasını satayım.
Of ne diyorsun? Tık etti.
Havada uçarken. Tık aga tık.
Oy.
Video çıktı yani hala yüklenmedi onu bekliyorum.
Oy Toros'un şekil önümden şekil.
Kanka selamünaleyküm.
Okay.
You can speak Arabic? No.
Hey Troxy, you can speak Arabic?
Reflex is coming bro.
Efendim kardeşim.
From Islam, yeah. How are you?
Come, come to Nova, come to Nova. I'm Troxy.
Hey man, I am Arabic fucker, okay? I am Nova, man.
<laughs>
يلا يا ابني.
Fuck you, mother. Hepsi geliyor. <laughs>
Ananı satayım. Gel gel.
Kanka nereye gidelim oğlum?
Kanka Nova'ya gidelim.
Tamam. Kanka ama
Vuruş videosu bari çıksın, yapacak bir şey yok.
şuraya sonlara atlayayım mı bari? Onlar kapışsın.
Kanka istediğin yere.
Sonuncu.
Benim için fark etmiyor.
Kanka of bu ne be? Of.
Üf, oy, map indirdik buraya. Uçağı indireyim mi kardeş?
Ha? Ne ne ne?
Aha orada bir şey gördüm ben. M on altı. Tık.